on iki Eylül bin dokuz yüz seksen darbesinin üzerinden tam otuz üç yıl geçti. Bugün hafızalardan silinmeyen o utancın yıl dönümüydü. Başbakan Erdoğan on iki Eylül darbesi yirmi yedi Mayıs zihniyetinin devamıdır dedi. Dönemin tanıkları da Kanal A'ya konuştu.
Otoritesini yeniden tesis etmek için yönetime el koymak zorunda kalmıştır.
Baskı, zulüm, işkence ve ölümler olarak özetleyebiliriz.
Ben T R T'de müdürdüm, yargıçların karşısına. Yargıçların arkasından cezaevleri.
Yaşayanlar on iki Eylül bin dokuz yüz seksen darbesini böyle özetliyor. Türk demokrasi tarihindeki kara lekelerden biri olan on iki Eylül askeri darbesinin üzerinden otuz üç yıl geçti.
Kaybolan devlet otoritesini yeniden tesis etmek için yönetime el koymak zorunda kalmıştır.
O dönemde yedi bin kişi için idam cezası istendi. ellisi infaz edildi. Cezaevlerinde iki yüz doksan dokuz kişi hayatını kaybetti. yüz yetmiş bir kişinin işkenceden öldüğü belgelendi. yüz kırk dört kişi ise şüpheli biçimde hayatını kaybetti. Kamu düzenini sağlamak bahanesiyle halkın iradesi hiçe sayıldı. Hukuk ayaklar altına alındı. Aradan geçen otuz üç yıla rağmen acılar hala taze.
Kör topal yürütülen bir hukukun kaldırıldığını, artık hukuksuzluğun baş göstereceğini açıkça ilan ettiler. Artık hukuk biziz, anayasa biziz biçiminde başladı.
on iki Eylül darbecileri şimdi adalet önünde hesap veriyor.
Bundan sonra artık bu ülkede darbenin olmayacağını ümit ediyoruz. Toplumumuzda yükselen bir şuurlanma var. Darbeye karşı muhteşem bir direnç var. Yargılamaların yapılıyor olması dahi başlı başına bir gelişme.
on iki Eylül askeri darbesi Başbakan Erdoğan'ın da gündemindeydi.
Türkiye bu müdahale nedeniyle, bu darbe nedeniyle gerçekten çok ağır bedeller ödedi. Bu karanlık yıl döneminde şunu burada açık açık ifade etmek durumundayım. Türkiye asıl büyük bedeli on iki Eylül müdahalesinden çok daha önce yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış müdahalesinde ödemiştir. on iki Mart, on iki Eylül, yirmi sekiz Şubat esasen yirmi yedi Mayıs'ın tahkim edilmesi, yirmi yedi Mayıs'ın yeniden yaşatılması girişimleridir.
Darbe bildirisinin okunduğu Ankara Radyosu'nda da eylem vardı. Genç Memur Sen üyeleri darbe zihniyetini darbenin ilan edildiği yerde protesto etti.
Yaptıklarının hesabını darbe naraları attıkları mekan olan Ankara Radyosu'nun tam karşısındaki Ankara Adliyesi'nde veriyorlar.
on iki Eylül darbesinin acıları bir fotoğraf sergisiyle de hafızalarda canlandı. Dönemin darbe mağdurlarının yaşadıklarını anlatan Ankara'daki sergi, Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici'nin katılımıyla açıldı.
Ve yaşananları toplumun hafızasına yeniden sunmak için, bir daha bunların yaşanmaması için o dönemdeki bir takım olguları resimlerle halka sunmak istedik.
Başbakan Recep Tayyip